Şimdi short nedir? Short da bir kutu değişken. Yani bir değişken, bir kutu diyebiliriz. Short Mehmet eşittir 30.289 dedik. Noktalı virgülümüzü de koyduk. Satırı tamamladık. Mehmet'i ekrana yazdırdığımızda 30.289 yazacak. Bakın tam sayı. Yanına bir virgül koyduğumuzda virgül 56 dedik. Yazmayacak. Hata verdi. Çünkü bu bir tam sayı. Short. Ama şöyle nokta 56 dedik. Bakın altı kırmızı çizdi. Çalıştırdık. Gene hata verdi. Şöyle bir şey yapalım. 302.890 dedi diye çalıştıralım. Gene hata veriyor. Niye? Short eksi 32.000 ile tam küsuratı 32.768 ile artı 32.767 arasındaki sayıları tutuyor arkadaşlar. O yüzden 45 dediğimizde 45'i ekrana yazdırmış olacak.